Her şeyin bir sonu geldiği gibi bu ömrümüzün de bir sonu gelecektir elbet. Ve her nefis o ölüm tadını tadacaktır elbet. Sadece biz insanoğlu bu süreci tamamlarken, bu yolda yürürken nelere dikkat etmemiz gerektiğini bazen unutabiliyoruz. Bazen önemsemeyebiliyoruz. Yapmamız gereken şeyleri biliyor, konuşmamız gereken sözleri biliyor ama aksiyona dökerken biraz göz ardı edebiliyoruz. Öyle bir zamana denk geldi ki güzel kardeşim, kardeş olmak yetmiyor. Müslüman Müslümanın kardeşiydi ya hani geçen sohbette de bahsetmiştik. Bugün bunu anladım ki kardeş olmak yetmiyor. Habil misin, Kabil misin? Onu seçmen gerekiyor. Baba olmak yetmiyor. Firavun musun yoksa Musa mısın? Onu seçmen gerekiyor. Karınca misali, serçe misali. Tarafını seçtikçe doğru yolu daha çok bulacaksın. Yanlış yoldan döndükçe, yanlışı terk ettikçe doğruyu daha çok seçeceksin. Haramdan kaçtıkça helale daha çok kucak açacaksın. Bunlara dikkat ettikçe güzel insan, emin ol göreceksin. Göreceksin ki dünyan değişecek. Ve ona yöneldikçe, onu buldukça, onu aradıkça kalbinin ne kadar ferahlığa eriştiğini şehadet edeceksin. Dost istersen Allah yeter. Mal istersen kanaat yeter. Meziyet istersen güzel ahlak yeter. Düşman istersen güzel kardeşim nefis yeter. Nasihat istersen ölüm yeter. Yeter güzel kardeşim, yeter. Sen yeter ki dön onun yoluna. Dön Rabbil Alemin yoluna. Ve şöyle diyeceksin kalbine, nefsine, bedenine, aklına, şuuruna. Hasbinallah ve nimel vekil. Hasbinallah ve nimel vekil. Hasbinallah ve nimel vekil. Nimel mevlam ve nimel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Bitmedi ama şunu da de nefsine, şunu da söyle. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Kardeşim, doğrunun yanlışla karıştığı, kardeşin Habil ile Kabil'le karıştığı, helal yolların haram ile tanıştığı bir zamana denk geldik. Dönmemiz lazım Rabbimize. Yanlışlardan kaça kaça, haramdan uzaklaşa uzaklaşa ona yönelmemiz lazım. Ve ancak onu buldukça, onu aradıkça, Resulünün izinden ilerledikçe, Habibinin hatırına biz de inşallah razı oldum senden diye bir nida alacak kullarından oluruz. İnşallah kardeşim, inşallah birbirimizi layıkıyla severek, birbirimizin kusurlarını örterek iman edeceğiz. İman ettikçe de cennete doğru yol olacağız inşallah. Bu ömür sermayemiz kısa, yapacağımız şeyler o kadar çok ki tebessümü bile sadaka olan bir dinden bahsediyoruz. Selamın bile sevap olan bir dinden bahsediyoruz. Bir taş kaldırmanın bile hayır sayıldığı bir dinden bahsediyoruz. Hayra vesile olalım. Ya hayrı konuşalım ya da susalım. Elbet bir sünnetin ucundan tutarsak, bir sünneti, bir hadisi hayatımızın tam merkezine koyarsak, Rabbil Alemin o sünnetin yüzü hürmetine, o hadisin yüzü hürmetine inşallah bizi affettiği kullarından eyler. Ama biz umudumuzu asla yitirmeyeceğiz. Ya Rabbi sen afifsin diyeceğiz. Affetmeyi seversin diyeceğiz. Ne olur bizleri de affeyle diyeceğiz inşallah. Amin. En güzel emanetsiniz selametle.